Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yanımda kardeşim var. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk abi.
Arkadaşlar kardeşimin kanalını bilmeyenler açıklamada linki vardır. Oradan bakarak ulaşabilirsiniz. Ve bugün cips yarışması yapacağız. Burada meyve suyularımız var. Ondan sonra burada ciplerimiz var ve ilk bitiren kazanacak. O zaman hadi biz başlayalım. Ben ilk önce meyve suyumu açmakla başlayacağım.
İlk önce biz pipetini yapıyoruz.
Şuraya koyalım.
Ben de şunu. Takmamı ben taktım.
Ben koydum. Başlıyoruz. Başlıyoruz.
Abi demin parmağımı sıyıyordum.
Ha?
Parmağımı sıyıyordum. <laughs>
Ver bakalım bir tane rulo. Buna girecek mi?
Dur bir dakika. Göstereyim, benim bu kadar kaldı. Wow. Abi çok az kalmış ya. Sen ne? Bak göstereyim, benim bu kadar. Ne kadar kaldı?
Abi. Abi hiç gözükmeyecek şimdi. Mustafa bunu burada buraya koyacak.
Göster.
Yanına mı koy be gibi?
Dur kameranın gözü. Gel gel kameranın yanına. Çocuk bitirmiş. Benim çok az kaldı.
Ama benim elimi suyum bitmedi.
Oh be bittim ya.
Yok ben böyle ekmeyeceğim. Hadi pipet de daha düzgün. Pipet de daha düzgün. Ben yine pipetimi tak. Bu da bitti.
Bitti. Ben bitirdim abi. Bir, bir saniye var.
Ama sen...
Ama cipsi bitirme hemen ben meyve suyu bitirdim.
Ama ben senden onu bundan önce bitirdim.
Tamam ben sana meyve suyu bitirdim. Hadi o zaman video kapanışı. Hepini <laughs> ulan video açıyorsun.
<laughs>
Evet arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Umarım video beğenmişsinizdir. Daha çok kardeşimle videolar gelmesi için bu videoya çok güzel bir like patlaması bekliyorum. Sizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.
Görüşürüz. Öyle değil lan.
Görüşürüz.
Görüşürüz.